Birinci giriş, makine parametrelerine genel bakış. Plastik enjeksiyon prosesi yüzlerce parametrenin aynı anda kontrol edildiği karmaşık bir süreçtir. Son yapılan çalışmalar, ürün kalitesini doğrudan etkileyen iki yüzün üzerinde farklı parametre olduğunu göstermektedir. Ancak bu parametrelerin hepsi aynı derecede kritik değildir. Özellikle çevrim süresi, ürün kalitesi ve maliyet üzerinde en büyük etkiye sahip olan birkaç temel parametre vardır. Bu eğitimde bu parametreleri sistematik bir şekilde inceleyeceğiz. İkinci ana parametreler, enjeksiyon prosesinde öne çıkan ana parametreler, soğuma zamanı, ütüleme basıncı ve süresi, eriyik sıcaklığı, enjeksiyon basıncı, kalıp sıcaklığı, tutmaya geçiş noktası, baskı hacmi, vida dönüş hızı, enjeksiyon hızı ve geri basınçtır. Bu parametrelerin her biri ürünün boyutsal doğruluğunu, mekanik dayanımını ve üretim verimliliğini doğrudan etkiler. Dolayısıyla proses optimizasyonu yaparken bu parametreler üzerine odaklanmak